Abim birazdan bir şeye binecek. Arabaya binecek.
Ya.
Ankara'ya gidecek.
Evet, şimdi trene bir kuş bakışı yaptık. Tepeden izlemiş olduk treni. Şimdi öte yüze geldik tekrar. Yine tabiat güzelliği ve burada denizde bir motor ve buralarda otlayan hayvanları da görüyorsunuz. Bir tarafta kestane ağacı. Kestaneler olmaya başladı. Oradan daha mı güzel oldu? Bak şimdi Filyos. Filyos'u görüyoruz. Filyos'un görünüşü. Ama çok uzak bir mesafe tabii. Pek ben göremiyorum objektiften beri. Kameradan.
Güzel değil mi abi?
Tabii yavrusu. Nefis bir yaşantı.
Evet, burası işte şimdi izlediğiniz gibi Raşit abi, Raşit Çelik ve Sabiha Adıyaman'ın evini, daha ileri Sadba Çelik rahmetli'nin evini izliyoruz burada. Kuş bakış. Şimdi tekrar burada o hayvan, otlayan hayvanlar ve manzarası da beraber alıyoruz. Bu hayvanlar kendi başına otluyorlar. Akşam tabii gene dönerler ahırlarına.
Üç tane.
Yavruları da orada.
Altı tane. Köy işte.
Şimdi Muslu köyümüzü izliyoruz.
Köy içi. Camiler köpeğin.
Tabii camide minareden belli olduğu gibi görüntüye geliyor. Bize bir kuş bakışı. Yamaçlarda çam ağaçları. Karşıda kestanelikler.
Akçesi giden yol.
Evet. Burası türbe, şu karşısı. Türbe tepesi. Çocukluğumdan hatırlıyorum, biliyorum. Türbe, biz şu anda öte yüzün tepesindeyiz. Yani şimdi yavaş yavaş Tepeköy'e doğru yol alıyoruz. Tuğrul'la beraber.
Kaç köy?
Tabii karşı köy belli malum. Muslu olanları tanıyacaklar.
Köy. Köyde gözüküyor.
Emirköy'ü görünmüyor. Emirköy Değirmen yani o taraflar da biraz görüntü gelebilir ama çok uzak zannedersem anlayacak. Güneşin etkisi altında da kalabiliyoruz.
Köy.
İyi bir görüntü yok ama bilmiyorum artık. Nasıl çıkarsa yine akıyor ve şey oldu.
Bak şu sol tarafta değil mi?
Adem Gönültaş'ın çadırları zannedersem orada ama pek iyi göremiyorum.
Mavi.
Güneşin etkisi artık bilmiyorum, bir şey meydana geldi. Kamerada.
Köpekler.
Motor, bunu görüyorum.
Aynı rüyayı gördü ve oğlunu kurban etmeye karar verdi. Bu sebeple üçüncü güne de nahır deniliyor. Yani kurban kesilen bayram gününe nahır günü deniliyor. İbrahim Peygamber daha sonra İsmail'in annesine başını yıkamasını, güzel kokular sürmesini, koyun gütmeye onu da birlikte götürmek istediğini söyledi. Bazı kitaplarda bir vadiye doğru gittiler deniyor. Koyun, bu kitapta da koyun gütmeye gidiyorlar babasıyla beraber. Hacer oğlunu hazırladı. Babası da oğluna büyükçe bir satır ve bir parça da ip almasını, biraz odun getirmek için beraberinde yola çıkmasını söyledi. Baba oğul yola doğru yürüyünce şeytan şu anda şaşıramaz ise o aileyi bir daha şaşıramayacağını düşünerek doğruca Hacer'in yanına geldi. Hacer'e fitne veriyor şeytan. Oğlunu kesecek. Babası oğlunu kesecek diye Hacer'e fitne veriyor şeytan. Ve envai vesveselerle, vesvese yani yalan yanlış bir şeyler ona söyledi. Ve İbrahim'in oğlunun boğazlamaya götürdüğü halde nasıl orada oturabileceğini söyledi. Hacer hemen cevap verdi. Ve yalan söylediğini, yalan söylüyorsun dedi şeytana. Oğlunu boğazlayacak bir babanın görülmediğini söyledi Hacer. Fakat şeytan ısrar etti. Kocasının ip ve bıçağı yanına onun için aldığını söyledi şeytan.
Lafları düzeltelim, lafları alt katı boş dursun oğlum. Lafları düzeltelim, oralar dolsun.
Bunun üzerine Hacer şeytana İbrahim'in oğlunu Niçin boğazlamak isteyebileceğini sordu.
Yaklaşın
Şeytan ise Rabbinin böyle buyurduğunu anlatınca Hacer anamız bu emir Allah'tan ise dedi, canla başla ben kabul ediyorum. Oğlum feda olsun dedi Hacer. Eğer bu emir Allah'tan ise ben buna razıyım. Bütün vesveselerine rağmen